Avustralya Senatosu'nda sorgulanmadan önce web sitesindeki koronavirüs içerikli onlarca videoyu sildiği de kayıtlara geçti. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri'nde de medya şirketleri koronavirüsle ilgili yanıltıcı bilgi paylaşan hesapları kapatmaya başladı.
Who has the right to ban?
Sky News Avustralya, koronavirüse ilişkin yanlış bilgi yaydığı gerekçesiyle Avustralya Senatosu'nda sorgulanacak.
When big tech censors opinion for some,
13 Ağustos'taki sorgu öncesi kanalın internet sitesinde 31'e yakın koronavirüs içerikli video gerekçe gösterilmeden silindi. Videolarda koronavirüs salgınının gerçek olmadığı ve aşıların yararsız olduğuna ilişkin görüşler bulunduğu ifade ediliyor. Kanalın ortağı News Corp videoların editoryal bir kararla kaldırıldığını açıkladı.
cancelled. A Sky News Australia YouTube special.
Kanal, koronavirüse ilişkin komplo teorileri ve salgın önlemlerini sorgulayan yayınları nedeniyle sık sık eleştirilerin hedefi oluyordu. 1 Ağustos'ta Sky News Avustralya'nın YouTube kanalına da kısıtlama getirilmişti. YouTube, koronavirüs hakkında yanlış bilgi yaydığı gerekçesiyle kanalın içerik yüklemesini bir hafta için engellemişti.
Google and YouTube and hate the way some commentators on this station point out Joe Biden's weaknesses, for instance, or how some of us expose Greg Kinnear grandstanding.
Sky News Avustralya'nın dijital editörü, kararın özgür düşünceye bir saldırı olduğunu öne sürüyor. Kanal sunucularından herhangi birinin koronavirüsün varlığını yalanladığını da reddediyor.
Well, there were many more great moments and conversations you were stopped from seeing this week.
Amerika Birleşik Devletleri'nde sosyal medya şirketleri salgına ilişkin yanlış bilgi yayan hesaplara müdahale etme kararı aldı. Facebook, aşılarla ilgili yanıltıcı paylaşımlar yapan hesapları kapattı. Twitter ve YouTube'da benzer adımlar atıyor. Ülkede aralarında cumhuriyetçi siyasetçilerin hesaplarının da olduğu pek çok hesap askıya alındı. BioNTech ve AstraZeneca aşılarını karalayan onlarca hesabın Rusya kaynaklı olduğu ifade ediliyor.